Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in orijinal oyununu oynuyoruz. Bu orijinal filmin yapımcısının oyunu oyunu bir şeylermiş. Şimdi biz size açılış yapalım derken bizim şeyleri eee, bu ejderhaları kırıp başladılar. O yüzden öldü bunlar. Şimdi canlandırıp devam edelim. Yanımda Berken Osko var.
Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba.
Kıstım.
Ya benim bu ejderha yine öldü.
Ejderha benimki de ölüyor ya, dakika başı dur. Azıcık can basayım şunu. Arkadaşlar bu arada oyuna oynamak isteyenler için şöyle güzel detay var bir tane. Suya giriyorsun. Ee, balık tutuyorsun o kadar. Suya giriyorsun yani. Ama normalde böyle yavaş dalınca girmiyor. Hızlı dalınca giriyor. Bak yavaşlayınca böyle oluyor. Neyse. Şurada ben bir oturayım. Benim hayvancağız bir dinlensin. Canı da olsun. Tam doldu. Arkadaşlar şimdi amacımız ejderha birincisi dört. Bunu beş yapacağız. beş yaptıktan sonra bu adada eee, bu adayı fethedip içindeki ejderhayı kurtaracağız. O ejderha bizim olacak sonra. Ama bu leveli beş yapmadan maalesef ejderhayı fethedemiyoruz. O yüzden leveli beş yapmak için şu an şunları kırmamız lazım. Kırdım. Level gelmedi belki. Sen ne kırıyorsun? Göstersene bana bir.
Ya ben target kırıyorum.
Ha azıcık arttı lan.
Ama artıyor.
Gördüm, ufacık arttı böyle minik minicik.
Evet oğlum artıyor ama minicik artıyor işte.
Ama o kadar az ki böyle artık seksen tane falan kırınca artar azıcık herhalde.
Oğlum ya oğlum bu oyunda şu an Azada var ya, oyunun yapımcısı bilerek bu zorlaştırmış öyle kasılmayı.
Evet arkadaşlar, kasılmak harbiden zor. Mesela ben şu üstümdeki yere on bin aldım. on bin için e, bir gündür oynuyorum oyunu.
Y- Yok oğlum abartma ya, ben götümle aldım. Ben şu an yeni eğer aldım ya.
O dün oynadım komple oyun işte on bin birikmiş. Yo, para kasmak kolay aslında da işte level mevel yetmiyor.
Param hala. Evet. Ya para kasmak şu acayip kolay zaten de.
Baksana üç tane taret kırdım zaten bin beş yüz oldu.
Mesela aha Dragon Rider beş olmuş. Dragon Rider beş. Dragon Rider beş oldu.
Bunlar çok fazla vuruyor ya. Arkadaşlar burada fethedeceğimiz ejderhayı göstereyim ben size. Hasar yemeden.
<laughs> Hasar yemedi.
Bakın ee, nerede? Dur şunun içinden geçelim, hızlanalım. Nerede bakın, tam şurada. Şuranın içinde. Biz burayı şu e, taretlerden kurtardığımız zaman bu bizim olacak. Ben burayı bir tık hızlandırabilirim. Çünkü uğraşacağız galiba. Çok yavaş yavaş arttığı için zımbırtı. Taret de kalmadı adada zaten. Diğer adaya gideceğiz mecbur.
Senin şu an nereye kadar dolu?
Yarı, yarısından bir tık fazla dört levelin.
Ha tamam ya. Bir on dakika katılsan yaparsın aslında.
Bekleyeceğiz. Neler diyor? Neyse arkadaşlar ben burayı biraz hızlandırdım. Yoksa burası yirmi dakika sürecek. Bye.
Kerem.
Ha.
Aga.
Lan hayvan denizin altında bug'da kaldı, çıkamıyoruz.
Eğri. <laughs>
Lan elli tane balık tuttum, yeter. Ya senin.
Evet, Saatles.
Evet.
Onun altında lore var.
Neyin?
Şeyin altında. Saatles.
Bir aslında gelenek yazıyor oğlum bende o. Tamam.
Ya oğlum o lore'dur ya. Böyle video falan var lan.
Ejderhanı nasıl eğitirsin? Niye var? Oha! Oha lan. Ya hayvan bug'a girdi. elli beş saattir F'ye basıyor. Alev topu atıyor her yere.
<laughs>
Sıçacağım ya. Üçüncü level yerde mi kasılsam acaba ben?
Üçüncü level yerde hayır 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 ben burada bakın.
Gideceğim.
Ya git bakayım ne oluyor, hayvan bu <laughs> sefer bir daha doğamaz var ya. Orada böyle kanser olursun bir şey öldürmek için. Çok zor oğlum. Acayip zor yapmışlar orayı var ya. O Peter var ya sucuğu reçele bandırıyordu.
Ne?
<laughs> Aklıma gel. Köydeyken reçele <laughs> sucuk.
Köydeki.
Ay yani. Oğlum altı altı bin para sonra ben o eğri alabileceğim.
Ya öldü gene hayvan. Sonsuz canlandırılıyor mu bu acaba böyle? Şu level beş yapayım da artık yeter artık. Bu oyunu bırakacağım artık. Aa, bunun partisinin gelmesi için altı milyon daha lazım.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun-
Level beş. Az kaldı. Ama diğer adada oğlum, diğer ejderha ile diğer adada daha çabuk kasılırız gerçi, level ona kadar. Daha hızlı kasırız.
Allah'ım ya aklıma Scooby Craft geldi. Ben o adama yeni video atması için yap.
Ya Yiğit, b- bütün her şeyi yaptım tamam mı?
Mail mi attın adam? Kaç tane video attı şey.
Herhalde ben şu anda o adamın şeyini anlıyorum yani. Çünkü adam Siren Hayat'ta falan savaşıyordu. Böyle elli milyar tane mod yüklemiş adam Minecraft'ta. Biz şu anda bunu yapmak için bir saatimiz falan harcıyoruz. O adam kaç saatini harcıyordur.
Çekmesin o da mal mı? Gitsin başka video çeksin.
Tam işte biz de çekiyoruz şu an. Oğlum adamın üç milyon abone.
İnsanlar da bize öyle diyecek. Mal mısın? Niye bu oyunu oynuyorsun diyecek. Az kaldı. Dinozor alacağım seni. Gelsene şeyinci adaya.
Ben daha
Ölümcül Nadder'e gelsene, beraber keselim şurayı, ben de alayım dinozoru.
Ben oradayım zaten, kesiyorum şu an.
Tamam.
Hatta altı level yapacağım ben şu Dragon Rider'ı.
Şurayı bitirelim, dinozoru alacağım. beş level olacağım, az kaldı. Arkadaşlar birazcık kestim, birazcık hızlandırdım. beş level olmama gram kaldı, gram. Şimdi birkaç tane daha keselim, beş level olacağım. Oyun için devam ediyoruz. Yani siz çok hızlı gördünüz ama ben yirmi dakikadır uğraşıyorum saçma şeyle gerçekten. Bu oyunun part ikisi için harbi izlenmesi lazım yani birazcık.
Jailbreak'te Tron Bike'ı kassam bu kadar zorlanmam.
Bak bak bir, bir tık kaldı, tamam mı? Ona rağmen arkadaşlar siz düşünün bak kaç tane taret kestim. Üçüncü bu. O oradaki eksiklik gözükmüyor bile bak şuradaki.
<chuckles>
Ejderha binici dörtte beşe geçmek için kalan eksik yer gözükmüyor bile. Ona rağmen doğum dolmadı bak. iki saattir taret kesiyorum. Ona o kadar küçük yer dolmadı hala yani. O öyle düşünün, ne kadar uğraştığımı siz düşünün artık. O yüzden bir like ekmek.
Ben geldim.
Evet şimdi hala dolmadı Berken. Neden?
Birazcık daha fazla kes oğlum. Ben bende de aynısı oldu.
Lan daha ne kadar keseceğim?
Sonra ne oluyor biliyor musun? O level beşe geçtiğinde falan o level beşin
Ha! <gasps> Geçtim arkadaşlar. Alkış. Berken alkışla.
Ya sonunda ya sonunda.
Çok şükür, çok şükür.
Yarım saatlik yarım saatlik uğraşın sonunda.
Oh. Gel. Ölümcül Nether'a gel. Bitirelim şu adayı. Zaten çeyreği kaldı.
Tamam ben zaten bir sürü kestim yani.
Neredesin şu an?
Ben kesiyorum oğlum şu an.
Arkadaşlar şurayı fethedelim. Şuradaki ejderha bu sefer benim olacak çünkü sonunda level beş oldum. Bu sefer levelim yetiyor.
Ben aldım arkadaş. Ben aldım arkadaşlarım.
Berken eşeği beni bekleme de aldı o yüzden. Onu onu li- linkleyelim, linkleyelim, linç miydi link ondan yapalım arkadaşlar ona.
Oho seni bekleyene kadar ben. Oho. Ben seni bekleyene kadar otuz K'ya kadar kastım.
Ne oluyor abi ya? Abi iki dakika şurada kasıldım sen de.
iki dakika. Çok iyi.
Lan şu adaya yardım et oğlum, sen neredesin ya?
Hala ya oğlum ben kaç tane kestim? Arıyorum şu anda.
Taret görmüyorum ki ben. Nerede bu taret?
<chuckles> Taretler yerin altında.
Taret saklamışlar ben almayayım diye.
Bir tane kaldı hadi.
Harbiden taret yok ya. Son son son.
Bir tane.
Ah işte bu. Çok şükür. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim de şöyle tadı çıksın.
Hadi ben de şu flight'ı level dört yapayım. Tamam yaptım. Hadi. Ne oluyor?
Evet.
Niye yer sallanıyor?
Alıyorum. Alıyorum. Kurtaracağım seni. Oh bir dakika şimdi bunu kaçırıp bir daha burayı fethetmek zorunda kalmayayım. Heh. Ölümcül ejderha.
Oğlum bende gözükmüyor.
Oo bu bayağı güzel bir şeymiş lan. Aldım.
Sen kullan bunu artık.
Evet arkadaşlar şimdi. Lan oğlum benim ejderham niye sende? Kuşandım. Heh. Binelim bakalım nasılmış. Bas lan.
Ya level bir ama olsun yani. Level bir ama olsun.
Oo bu da bayağı hızlıymış diğerinden.
Ha, onu kastırırsın sen. Oğlum o onun leveli arttıkça çok güçleniyor.
Çok yavaş gerçi bu ya.
Nasıl yavaş? Oğlum şu an leveli az ondan dolayı yoksa.
Neyse. Lev- arkadaşlar şimdi kötü bir haberim var. Level ona kasmamız <laughs> lazım diğer ada için.
<laughs> Bu oyunu bitirmek bir hafta falan sürer yani. Bu oyunu part dokuzda falan yani.
Şöyle şöyle şunun tipine bir bak. Neyse arkadaşlar şu level altıya kadar yapabilirsek yapalım. Yapamazsak artık bir sonraki bölüme devam edelim şimdilik. Berken gel şey gizemli zıplama sırtına gidelim. <laughs> Türkçe çevirisine bak.
O ne lan?
üç yıldızlı adı işte ya.
Oğlum orası çok zor.
Bir şey olmaz yaparız biz.
Neyse ama iki kişi belki yapar.
Gel gel gel.
Geliyorum oraya. Aha ben otuz K yaptım.
Yapmamız önemli değil zaten, level önemli.
Alıyorum. Alıyorum miti alıyorum.
Al. Bakayım ne kadar vuruyorsun. Oğlum az vuruyor bu ya.
Oğlum level bir ondan dolayı.
Ya olsun ya.
Bak şimdi ben nasıl.
Sonuçta o kadar uğraştım ben level beş oldum bunun için.
Olsun. Onun, onun leveli var ya artınca öküz kadar.
Oha buradaki taretler eşek gibi para veriyor. otuz k olurum ben burada beş dakikada.
Oğlum bunlar çok zor diyorum ya.
Bir dakika beş yüz veriyor bir taret başı.
Ha bir tane vurduğumu ama geçiriyor sana var ya.
Ölecek birazdan zaten hayvan. Öldü. Denize düştü bir de. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok.
Oo.
Birazcık balık yediririz geçer. Her yeri kırıldı ama balık yiyince geçiyor yani. Hop yedik balığımızı. Şuraya bir yere konarız bir de şimdi.
Dragon Rider ben altı seviye yapmışım.
Konduk canı da olsun bakalım. Ye ye.
Ya abi otuz tane kesmemiz lazımmış ya. Bu zımbırtılardan.
Tamam ben diğer oğlum nereden vuruyorsun bana ya? İki dakika can dolduralım dedim. Adam oradan taretle sıkıyor. Evet.
Oo burada iki tane var. Ben buraya bulaşırım mı?
Arkadaşlar bu oyunu bu arada tavsiye ederim yani. Güzel oyun. Bizim oynadığımız diğer değişik oyunlar gibi değil. Bu güzel. Bunu oynayın.
Evet ilk defa güzel bir oyun.
İlk defa arkadaşlar. İşte bu oyunu Berken seçmedi de o yüzden arkadaşlar. Eşek Berken'in seçtiği oyun bir önceki videoda yani. Gidip izleyebilirsiniz nasıl bir özür olduğunu.
Oğlum çok eğlenceli oyun lan.
<laughs> Çok eğlenceli oyun. Arabanın kontrolleri bile yoktu.
<laughs> İşte oğlum oyunun eğlenceli kısmı.
Lan arkadaşlar o oyunu oynamayın yani. İzleyin ama oynamayın.
Yok oynayın arkadaşlar, çok güzel aksiyonlar.
Oynamayın oynamayın. Bunu oynayın dedi hiçbir oyun oynamayın.
Ama çok
Geçen bir tane ondan önceki videoda da uçağı yumruklayan bir adam vardı.
Batu
Onu da Berken seçti.
uçan yumruklayan adam.
Korku oyununda arkadaşlar, korku oyunuydu bir tane. Biz oynuyorduk şimdi. U- Bir baktık uçağın, bak uçakta geçen bir korku oyunuydu. Uçağın dışında adam tutunmuş, tamam, tutunmuş.
<laughs>
İki buçuk saattir uçuyoruz, tamam mı? Bir baktık oyun dıştan görünüş aldı. Adam uçan kanadı yumruklayarak düşürdü bizi adaya. Adada öldürmeye çalıştı yani. O kadar güzel bir oyundu.
Oo, adam uçağa kadar tırmanmış fakat bizi kovalarken bir kilometre ya çok yavaş.
Yani adam uçağa kadar tırmanmış. O da uçağı kanadını yumruklayarak düşürmeyi başarmış. Ama bizi kovalayıp öldüremedi yani. O kadar başarılı bir insan.
Evet, hatta biz polisleri bekledik. Hatta o adaya ulaşım yolu yoktu yani hiçbir <laughs> yoktu.
Adaya a- <laughs>
Araba
dünyanın en e, dünyanın en ıssız adasına polisler arabayla geldi arkadaşlar. Denizden arabayla geçerek. İşte öyle güzel bir oyundu.
Hatta o adada yaşam da varmış da yani evin içinde kimse yoktu, biz baktık.
Bak evin ev vardı. Evin içindeki bütün ışıklar yanıyordu. Kapıyı çalıyorduk ama içeriden açmıyorlardı.
İçeriden açmıyorlar çünkü evin içerisinde kimse yok.
Neyse arkadaşlar işte o videoyu izleyin bak, çok değişik bir video.
Bu arada ben oyunun gizemini çözdüm. O evin içinde yaşayan ad- kişi aslında o katil. Bilerek bizi o adaya düşürüyor bizi öldürmek için. Fakat bizi arabayla <laughs> polisler geldi.
<laughs> Ya bunu kurgularken peki tuvalette mi düşündün bu kurguyu?
Hayır, şimdi aklıma geldi.
Şuraya bir konalım da hayvanın canı yanıyormuş bir dakika.
Ya çünkü evin içinde kimse yok. Niye orada peki telefon vardı? Hatta bunun da cevabını vereyim istersen.
Ha bir de arkadaşlar adada şey vardı. Ee, bir kuruş atınca çalışılan telefonlar var ya böyle sokakta. İşte o oyun öyle bir oyun işte, oynamayın oyunu.
Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu e, üç dört K.
Hayır. Lan oğlum izleyicilerime kötü şeyler yönlendiriyorsun.
Oğlum oyun var ya en fazla oynanan korku oyunlarından birisiydi vardı. Ben o yüzden girdim oyuna çok iyi diye.
İşte oynayanların hepsi Berken gibi olduğu için arkadaşlar. Bu arada Bedir'in de yaptığı mükemmel bir oyun var.
Maalesef Roblox'un yarısı.
Bedir bizim arkadaşımız. Onu da oynayabilirsin. Açıklamaya açıklamaya bırakırım herhalde linkini.
Aa, benim kart. Ya arkadaşlar yani şöyle bir şey var yani normalde e,
Oğlum ölmüyor bu taret ya. Baga girdi ya.
oyun güzel tamam mı? Oyun normalde çok güzel bir oyun yani. Hadi çok güzel de tam demeyeyim de yani hadi. Güzel oyun ama
Çok güzel.
yani Böyle Tycoon oyunu. Böyle yapıyorsun ama oyunda tek bir sıkıntı var. Ya server, eğer yeni bir tane server'a girersiniz. Ya dağlar falan ve deprem oluyor böyle, dağların falan yarısı yok oluyor.
Deprem oluyor arkadaşlar.
Yani Tycoon'ların insanların böyle dışına çıkmaması için tepelikler koyarlar ya, onlar yıkılıyor işte. Bu kardeşim yaptığı oyunda. Aslında güzel mantık çünkü insanlar Tycoon'u yaparken yıkılabiliyor. Çünkü sabitlemeyi unutmuş kendisi. Bir de bu deprem nereden oluyor kendisi de eklememiş yani.
Arkadaşlar bu arada video iki buçuk saat sürdü yani. Büyük ihtimal part bir part iki diye ayırırım bunu, haberiniz olsun.
Biz adadaki bütün her şeyi kestik şimdi. Bu kafes nerede bari, kafesin yerini öğrenelim.
O ejderhanın tipine bakacağım ya ben. Nerede?
Hayır, nerede? Kafes nerede?
Tam ortada galiba, dur. Ya da bu adada ejderha olmayabilir ya. Bakayım, dört yıldızlı çünkü.
Hayır var var. Bak sağda görevlerde yazıyorum zaten.
Nerede? Öyle de ejderha yok oğlum adada. Aa gördüm lan.
Nerede nerede nerede?
Şu ş- keş kenarda bir kayanın dibinde.
Ha gördüm.
Burada mı? Heh burada.
Bakayım.
Bakayım tipine. Oğlum bu ne ya? Benimki daha güzel. Çok tipsiz bir şey lan bu.
Ya
Bu var ya çok güçlüdür ha. Kesin hayvan gibi vuruyordur bu. Tipe bak. Neyse. Neyse ya ben level altı olamadan.
daha da
Hatta dur lan birkaç tane daha şey keseyim.
Var level altı olmak aş- acayip basitti işte.
Evet harbi level altı olmak çok basit yerinden.
Level yedi oldum bu arada ben.
yedi mi?
Evet. Oğlum bu oyun aşırı. Ya şu an basitti işte fakat herhalde ona gelirken bir yarım saat falan sürer yani. Ya çünkü oyun bilerek y- yavaşlatıyor orayı, zorlaştırıyor ki biz hızlıca almayalım böyle oyunu. Hemen speedrunlamayalım diye yapıyorlar. Oyunun yapımcısı da yani bir aile zeki bir insan.
Ya ölme artık, ölme.
Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz.
Benim ejderha sekseninci kez öldü. Bir şey olmadı ama büyüyünce geçer.
Evet öldü. Havada öldü bir de.
Ya ölme artık, ölme.
Havada vuruldu.
Ölme. Ne kadar az canın var senin.
Benim üç yüz altmış canı var şu anda hayvanın.
Level altı olmam az kaldı bak. Şuradaki taret şu an bana sıkıyor.
Ama benim benim eğerden dolayı da olabilir ya. Oğlum ben ejderhamın levelini
Oğlum hayvanın şakasız bir canı var bak. Bir yazıyor.
ben niye ejderhamın leveli on şu an? Ben ne ara on yaptım bunun levelini?
on mu?
Evet.
Bir dakika. Ölme artık sen de canım benim, cicim benim.
Ben <laughs>
Ölme artık. Öldürüyorum hayvanı, ölme diyorum bir de.
benim birazcık herhalde level <laughs> Öl artık canım.
Heh. Heh, altı level'ıyım arkadaşlar. Part ikiye geçeceğiz bir dahaki. Part üçte olabilir artık, neyse.
Tamam ben de yedi level olayım arkadaşlar. Part dokuza geçelim.
Tamam ol. <laughs> on level olana kadar part seksen beşten merhaba.
<laughs> Oğlum bu oyunu bizi. Ya oyunun yapımcısı harbi öldü ya. Ya oyunun yapımcısı bilerek zorlar.
Oyunun yapımcısı bile bitirememiştir oyunu.
Oyunun yapımcısı. Oğlum acaba yirmi K oynayan için neden bu kadar düştü? Hepsi oyunu falan bitirdi mi acaba?
Bu arada ben üç yıldızlı adayı bitirdim he daha demin.
Aa gördüm. Lan bu nasıl ejderha? Kaç tane başı var bunun?
Çok güzel lan.
Oh my. Oğlum bu ejderha.
O var ya kesin beş yüz falan vuracak.
O, o ejderha böyle on level olduğunda falan var ya bin canı falan olur yani.
Bak şu T R T'de kesin bence altı level olacağım artık.
Abi
Olmadım. O zaman şunu keseyim.
mağaraya girdik arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam yok mu?
<laughs> Şunu da keseyim. Hadi lan altı ol artık lütfen. Tamam. Daha ne kadar uğraşacağım peki altı level olması için?
Bu oyun daha yeni çıktı ya. Şu anda arkadaşlar herkes bu kadar iyi değil yani. Çok oyunu bitiren kişiler de çok azdır.
Yani bir de arkadaşlar oyun yirmi K oynanıyor neredeyse yani.
Ya oyun yirmi K oynanıyordu ama şu an sabah olduğundan dolayı bence az oynanıyor.
Evet şu an sabah olduğundan dolayı böyle. Normalde dün akşam biz girdik. yirmi yirmi beş K oynanıyordu yani. Heh arkadaşlar altı level olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Artık diğer videoda diğer canavarları falan kullanırız.
Sınav. Oğlum burada bir sürü marketler falan var yani. Bunlarda ne vardı bu kadar?
Bu arada yirmi beş bin param oldu. Bir sonraki bölümde daha güzel bir eğer çakacağız.
Ha bunlar bana vursun bakayım kaç vuruyorlar bunlar.
Neyse. Neyse.
Görüyorsun arkadaşlar daha yeni yeni başlayanlar da var.
Neyse. Arkadaşlar. <laughs> Ya çocuk. Evet arkadaşlar. Ee, izleyenlere teşekkür ederiz. İzlemeyenlere teşekkür ederiz. Ee, nefes alanlara teşekkür ederiz. Ee, bir de bundan sonra her videonun kapanışına karar verdim. Artık bir espri yapacağım. Ee, adı İlkay olan birini nasıl çağırırsınız arkadaşlar? Bir sonraki videoda ya da bu videonun altına yorum olarak falan yazın bunun cevabını. Yazanlara Discord'dan ufak bir hediye vereceğim ama o bildiğiniz cevaplardan olmayabilir yani. İyi düşünün. Her zamanki verdiğiniz cevaplardan olmayabilir.
<clears throat>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.